Şu kitabı matbaada basmak mı daha kolay, elle yazmak mı daha kolay? Tabii ki matbaada basmak daha kolay canım. Matbaada bir basasın 10.000 tane basar. Ama her kitaptan bir tane basılacaksa o zaman her kitap için yeni bir matbaa kurman lazım. Yeni bir sistem dizmen lazım ki, değil mi? <laughs> Onun yerine elle yazsan daha kolay. Şimdi kainattaki her kitaptan bir tane basılmış. Her hayvandan bir tane var. Tek var. Ya ama bütün hayvanlar birbirine benziyor. Koyunlar hep birbirine benziyor. Aslanlar birbirine benziyor. Benziyor olması bir şey değiştirmiyor. Tıpatıp aynısı olmadığı için her tarafını Cenab-ı Hak özel ve farklı yaratmış. Simaları, suratları, cisimleri, bedenleri, sistemleri mi? Hayır. Huyları, ahlakları, karakterleri o da farklı. Parmak izler ne kadar farklı. Her an kainat fabrikasına, şu matbaaya her an yeniden yeniye müdahale gerekiyor. Şu işin başındaki zat iradesiyle her an bütün icraata müdahale ediyor. Bu akşamki sorumuz bu deist dedikleri ateizmin B planı diyorum ben buna. Yani Allah'ı inkar ettiremedikleri için A planı oydu. Allah'ı inkar ettirmek. Bütün kainattaki mahlukatın varlığı adedince varlığının delilleri bulunan Cenab-ı Hakk'ı inkar etmek mümkün olmadığından, çünkü sanatı görüp de sanatkarı inkar etmek mümkün olmadığından bu sefer B planını uygulamaya başladılar. Allah var ama din yok diyorlar. Yani Allah niye bizimle ilgilensin ki? Niye bizim amellerimizle meşgul olsun ki? Koca kainatın sahibi bizimle meşgul olmaz, bizimle ilgilenmez diye ya Allah var peygamber yok diyorlar haşa. Peygamberlik müessesesini inkara gidiyorlar. Bu deizmin böyle değişik inkar yöntemleri, değişik hücum cepheleri var. Bunlardan bir tanesi peygamberlere iman esasına hücum edişi, diğeri Cenab-ı Hakk'ın kainatı yaratmaktaki gayelerini, maksatlarını inkar. Başka birisi de irade-i ilahiyeyi inkar etmek ki, yani adamların mantığı şu, diyorlar ki Allah bu kainatı yaratmış, kurmuş sistemi, kendi kendine terk etmiş, daha ilgilenmiyor diye Cenab-ı Hakk'ın iradesiyle her an eşyaya ve kainata müdahalesini inkar ederek, dolayısıyla kendi mesuliyetlerini inkar edip, dini vecibeleri yerine getirmemekten dolayı hissettikleri manevi mesuliyeti, manevi azabı, sıkıntıyı üzerlerinden atmak için bir yol, bir yöntem şeytan onlara göstermiş. Yani Cenab-ı Hakk'ın iradesini nefyetmek.
Sanki haşa Allah iradesiyle her an her şeye müdahale etmiyor da bir kere şu kainatı yarattı, kurdu, sistemi çalıştırdı, kendi haline terk etti. Daha bizimle ilgilenmiyor, bizim amellerimizle, ibadetlerimizle, kulluklarımızla falan ilgilenmiyor. Din diye bir şey yok haşa. Şu kainat kendi kendine işleyip gidiyor gibi Allah'ı inkar edemediklerinden dolayı irade-i ilahiyeyi inkara girmişler. Şimdi biz şu önümüzdeki İlmi ilahinin delillerinin hemen arkasından irade-i ilahiyenin delillerini ortaya koyan Cenab-ı Hakk'ın bizzat eşyaya ve mahlukata her an iradesiyle müdahale ettiğini ispat eden şu dersi okuduğumuz zaman o deizm temellerinden, kökünden çökmüş oluyor. Yani onların Allah'ın iradesini Cenab-ı Hak bir kere yarattı, daha karışmıyor. İradesiyle müdahale etmiyor. Kendi kendine insanlar bile bir makine yapıp onu kendi kendine terk edip kendi çalışmasına, kendi sistemine terk edip otomatik olarak o makine kendi kendine çalışıyor. Daha müdahale etmeye gerek kalmıyor. Allah böyle bir sistemi kurmuş olamaz mı? Şu dünyayı da kendi kendine kurmuştur. Sonra çalıştırmıştır sistemi, onu kendi haline terk etmiştir. Her an iradesiyle müdahale etmesine gerek var mı? Cenab-ı Hakk'ın her an iradesiyle müdahalesi var mı diye irade-i ilahiyi inkar ederek her an Cenab-ı Hakk'ın insanla ilgilendiğini, insanın her haline müdahale ettiğini, bizim her halimizi her an görüp de iradesiyle kainatı idare ettiğini inkar etmek istiyorlar. Şimdi bu ders de tam böyle irade-i ilahiyeyi ispat eden bir ders. Cenab-ı Hakk'ın iradesinin varlığını ve her an kainatta, her an ve zaman kainata iradesiyle bütün mahlukata müdahalesinin ispatını yapıyor. Burada bir ara bir fıkra var, onu geçiyoruz. Bu fıkra irade-i ilahiyenin delillerinden pek çok külli hüccetleri ihtiva eden bir tek külli ve uzun delildir. Mealinin kısa bir tercümesi içinde irade ve ihtiyar ve meşiyet-i ilahiyeyi gayet kat'i ispat eden bir delili beyan ederiz. Hem ilmi ilahinin bütün delilleri aynen iradenin dahi delilidir. Çünkü her masnuda ilim ve iradenin beraber cilveleri, eserleri görünüyor. İlim tek başına hiçbir şey yapamaz. Bilmek tek başına hiçbir işe yaramaz. Bir de teşebbüs ve irade lazım. Tercih etmek, teşebbüs etmek gerekiyor. Yani ben şu bardağı yapmayı biliyorum ama bilmem tek başına bir işe yaramıyor. Bardağı yapmayı seçmem gerekiyor. İrade etmem gerekiyor. Teşebbüs etmem gerekiyor. O da tek başına yetmez. İlimle irade beraber olsa yine yetmez. Bir de bardağı yapacak gücümün olması lazım ki İlim, irade, kudret üçünün beraber tecellisiyle eşya vuku'a gelir. Mevcudat ortaya çıkar, yaratılır. Öyleyse ilmi ilahinin ispatı aynı zamanda kudret ve irade-i Rabbaniye'nin de ispatıdır. Şimdi irade-i ilahiyenin ispatına geçiyor. Yani her şey onun irade ve meşiyetiyle olur. İstediği olur, istemediği olmaz. Her ne isterse yapar, istemezse hiçbir şey olmaz. Bir hüccet şudur. Buraya kadar bir dava var. Bu davaya ispat ister. Şimdi ortaya attığı davayı ispat edecek. Bir hüccet, bir delil şudur. Görüyoruz ki bu masnuatın her biri muayyen zatı, muayyen demek ona mahsus demek, belirli demek, ondan başkasında bulunmayan demek, özel demek, ona has demek. Bak, kainattaki bütün mahlukat tek yaratılmış, ona has. Ta kar tanelerine kadar tek, yağmur tanelerine kadar tek, yeryüzündeki kum tanelerine kadar tek yaratılmış. İnsanların simaları tek, sesleri tek, parmak izlerine kadar, gen şifrelerine kadar her şey tek. Muayyen zatı ve mahsus sıfatı, ayrı hususi mahiyeti, mümtaz, farikalı sureti. Hadsiz imkanat ve başka tarzlarda olabilir teşvişçi, karmakarışık ihtimalat içinde nihayetsiz çok yollarda ve sel gibi akan ve karıştıran ve birbirine zıt unsurların müdahaleleri içinde sehiv ve iltibasa sebebiyet veren ve birbirine benzeyen emsalleri içinde bu karma karışık hallere karşı o her bir masnu ise, yaratılan her bir mahluk ise tam, düzgün bir nizam altına almak ve hassas, cessas, mükemmel bir ölçü ve mizanla her uzvunu ve cihazını tartmak, takmak ve yüzüne düzgün, süslü bir sima, bir teşahhus, bir şahsiyet, özellik, hususiyet vermek ve birbirine muhalif azaları basit, camit, ölü bir maddeden zihayat olarak, canlı olarak gayet sanatlı yaratmak. Mesela insanı ayrı ayrı yüz cihazatıyla bir katre, bir damla sudan icat etmek ve kuşu pek çok alat ve muhtelif cihazlarıyla basit bir yumurtadan inşa edip mucizatlı suret giydirmek ve ağacı dal, budak ve mütenevvi aza ve eczasıyla basit, camit, karbon, azot, müvellidül ma ve müvellidül humuzadan, karbon, azot, oksijen ve hidrojenden terekküp eden bir küçük çekirdekten çıkarmak, muntazam, meyveli bir şekil giydirmek elbette ve bedahetle, şüphesiz katiyetle Vücub ve zaruret ve lüzum derecesinde ispat eder ki o her bir masnua bütün zerrat ve eczasıyla ve suret ve mahiyetiyle bir kadir-i mutlakın irade ve meşiyetiyle ve ihtiyar ve kastıyla o mahsus ve mükemmel vaziyet veriliyor. Tek başına müthiş bir delil ya. Bir cümle ama adeta balyoz gibi o deistlerin, Allah'ın iradesini inkar edenlerin başına inen bir darbe ya. Çoğu İslam düşünürlerinden bazıları şu meseleyi anlayamadıkları için onlar da irade-i ilahiyeyi nefyetmişler. Farabi'nin sudur teorisi diye bir teorisi var. Yani eşya ve mahlukat Allah'ın iradesiyle değil de sanki ondan taşma suretinde ortaya çıkmışlardır falan diye böyle yollara girmişler. Her an kainatta tecelli eden, her an eşyaya müdahale eden eşyayı sonsuz ihtimaller içinde her an ona ayrı bir şekil, ayrı bir sıfat, ayrı bir özellik tercih eden irade-i ilahiyeyi çözüp anlayamadıklarından. Şimdi kainattaki her bir mahluk tek yaratılmış mı? Mesela insanın simasını düşünün. Şu simanın olabileceği kaç ihtimal var? Sonsuz ihtimal var ya. Bütün o ihtimaller içinde bu sima bütün diğer insanlardan farklı yaratılmış olması. Sonra sonsuz şekiller içinde en ekonomik, en ergonomik, en estetik, en mükemmel, en kullanışlı, en, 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 en bütün enlerin toplandığı bir vaziyette yaratılmış olması. Sonra bir kere bu vaziyette yaratmış olmak bitirmiyor ki işi. Her an her şey değişiyor ve her an değişen her şey yine aynı intizam içinde birbirine benzemeden yaratılıyor. Öyleyse her an irade-i ilahi, Allah'ın iradesinin müdahalesi lazım. Yani şöyle düşünün, fabrika diyelim ki bir çeşit halı dokuyor. Deseni değiştireceğiz. Ne yapmak gerekiyor? Desinatör yeni bir desen girmesi lazım. Doğru mu? Biraz sonra bir daha değiştireceğiz. Yine yeni bir desen girmesi lazım. Yeni bir desen devamlı müdahale etmesi lazım. Cenab-ı Hakk'ın kainattaki icraatı insanların icraatından farklı. Mesela diyelim adam matbaayı kurmuş mesela, kitabın aynısından 5 milyon tane bastıracak. Düğmeye basar, makine devamlı aynı kitabı bastığı için dokunmasına, müdahale etmesine gerek kalmaz. Ama her yeni basılan kitap farklı basılacaksa, öyleyse her yeni basılan kitap için o matbaaya yeniden müdahale lazım. Doğru mu? Şimdi kainatı bir matbaa gibi nasıl olsa sistem çalışıyor canım, aynı şeyleri yapıyor. Halbuki kainatta aynı yaratılan hiçbir şey yok. Öyleyse her an kainatın işleyişine müdahale lazım ki her şey birbirinden devamlı farklı yaratılsın.
Öyleyse mesela diyelim şu kitabı matbaada basmak mı daha kolay, elle yazmak mı daha kolay? Tabii ki matbaada basmak daha kolay canım. Matbaada bir basası 10.000 tane basar. Ama her kitaptan bir tane basılacaksa o zaman her kitap için yeni bir matbaa kurman lazım, yeni bir sistem dizmen lazım ki değil mi? <laughs> Onun yerine elle yazsan daha kolay. Şimdi kainattaki her kitaptan bir tane basılmış. Her hayvandan bir tane var. Tek var. Ya ama bütün hayvanlar birbirine benziyor. Koyunlar hep birbirine benziyor. Aslanlar birbirine benziyor. Benziyor olması bir şey değiştirmiyor. Tıpatıp aynısı olmadığı için her tarafını Cenab-ı Hak özel ve farklı yaratmış. Sadece simaları, suratları, cisimleri, bedenleri, sistemleri mi? Hayır. Huyları, ahlakları, karakterleri o da farklı. Hiçbir insanın hiçbir insana karakteri benzemiyor, huyu benzemiyor. Parmak izler ne kadar farklı. Öyleyse her an kainat fabrikasına, şu matbaaya her an yeniden yeniye müdahale gerekiyor. Öyleyse şu işin başındaki zat iradesiyle her an bütün icraata müdahale ediyor. Şimdi böyle bir Allah, iradesiyle her an her şeye müdahale eden bir Allah, İşinin başında olduğunu icraatıyla, sanatlarıyla bize gösteren Allah. Her an işinin başında olmasa kainattan bir an esma-i ilahiyenin tecellisini, irade-i ilahiyeyi bir an çekse bütün sistem alt üst olur, her şey bozulur. Her an işinin başında olan bir Allah. Bakın şimdi. Diyor ki hem nasıl ki bir meyvedar ağacın sahibi o ağaçtan en ziyade ehemmiyet verdiği ve alakadarlık gösterdiği cihet ve madde o ağacın meyveleri ve dallarının uçlarındaki semereleri ve tohumluk için o meyvelerin kalplerinde ve bizzat kalpleri olan çekirdekleridir. Ve onun maliki aklı varsa o dallardaki meyveleri başkalara daimi temlik edip boşu boşuna malikiyetini bozmaz. Aynen öyle de şu kainat denilen ağacın dalları olan unsurlar ve unsurların uçlarında bulunan ve çiçekleri ve yaprakları hükmünde olan nebatat ve hayvanat ve o yaprakların ve çiçeklerin en yukarısındaki meyveler olan insanlar ve o meyvelerin en mühim meyveleri. Bak insan kainat ağacının meyvesiymiş. O meyvelerin de meyvesi, insanın da neticesi, meyvesi, yaratılış gayesi ve semereleri ve netice-i hilkatler olan ubudiyetlerini, kulluklarını ve şükürlerini ve bilhassa o meyvelerin cemiyetli çekirdekleri olan kalplerini ve zahrı kalp denilen kuvve-i hafızalarını başka kuvvetlere hiçbir cihette kaptırmaz ve kaptırmakla saltanat-ı rububiyetini kırmaz ve kırmakla mabudiyetini bozmaz. Şimdi bir çiftçi ağacın çekirdek safhasında gelsin, eksin, sonra filizlendiği zaman fidanı gelsin, sulasın, budasın, sonra bir sene, iki sene, üç sene baksın, sonra meyve zamanı uğramasın, meyveleri başkalarına börtü böceğe terk etsin veyahut başkalarının toplamasına müsaade etsin, olur mu?
Ağaca bakmak, ağaca masraf yapmak, ağaca çalışmak, ağaca değer vermek meyvesi içindir. Şimdi şu kainat ağacının en kıymetdar meyvesi olan insanı ve onun da en kıymetdar meyvesi olan şükrünü, kulluğunu, ibadetini, ubudiyetini Cenab-ı Hakk'ın nazara almaması, bakmaması, ehemmiyet vermemesi, onun üzerine titreyip her amelini kaydetmemesi mümkün mü? Öyleyse her an iradesiyle kainattaki bütün yaratılışı tercih eden, her an iradesiyle sonsuz ihtimaller içinden yaratılan o vaziyeti seçerek yaratan, her an iradesiyle her şeyin her haline müdahale eden Allah, madem bu kainatı yaratmış, bu kadar masraf etmiş, üzerine titremiş, eğilmiş, ehemmiyet vermiş, bu ağacın meyvesi olan insanı ve insanın da meyvesi olan şükrünü, ibadetini, kulluğunu hiçe sayıp terk etmez, ehemmiyet vermeyip başka ellere yar etmez. Bu kalbin başkalara verilmesine, bu kalbin başkalara açılmasına, bu kalbin başka şeylerle doldurulmasına asla müsaade etmez. Çünkü Rabbimiz kulunun kalbine talip. Kainatı insan için yarattım, insanı da zatım için yarattım buyurmuş.